Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde vakalarda tam kapanmayla beraber bazı yerlerde düşüşler olduğu ifade edilse de bazı yerlerde hala da ciddi derecede vakalarda ve hastane doluluk oranlarında artışların olduğu, bunların ise hem ölüm oranlarına da yansıdığı, bunları engelleyebilmek için önümüzdeki 17 günlük tam kapanma bittikten sonra, 17 Mayıs tarihi bittikten sonra bazı illerimizin bu tarihi 24'e, bazılarının ayın sonuna kadar bile kapanma olaraktan geçirebileceği ifade edilmekte. Bazı illerimiz var. Toplamda 65 tane il bahsedilerekten bu 65 tane ilde karantina, yasak, sokağa çıkma yasağı işlemlerinin uzama ihtimalinin yüksek olduğu, bu illerde vakaların hala da ciddi seviyede olduğundan dolayı 17'sinden itibaren tamamen gevşetilemeyeceği, bazı illerde yasakların kademeli olaraktan gevşeyeceği, bazı illerde ise bu sayılan 65 tane il veya daha fazla ilde yasakların 17 Mayıs'ın itibaren tamam yasaklar bitti, serbest denilmeyeceği ifade ediliyor. Karantina yasak işlemlerinin 65 tane ilde bilim kurulu ve il ilçe hıfzıssıhha kurulu kararıyla belirlendiği ifade edilen bu 65 tane ilde yasakların uzatılacağı ifade edilmiş durumda. Bazı yerlere evden hiç çıkmama yasakları da gelmiş durumda, getirilmeye de devam edeceği dile getirildi. Bu illerimiz ise Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Çanakkale, Bursa, Yalova, Bilecik, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Rize, Eskişehir, Ankara, Sivas, Kilis, Erzincan, Tokat, Kayseri, Erzurum, Bayburt, Isparta, Kütahya, Kırıkkale, Trabzon, Gümüşhane, Malatya, Elazığ, Niğde, Karaman, Karabük, Afyon, Balıkesir, Konya, Bolu, Muğla, Mersin, Antalya, Adana, Osmaniye, Hatay, Burdur, Sakarya, Çorum, Amasya, İzmir, Yozgat, Aydın, Gaziantep, Isparta, Kahramanmaraş, Bayburt, Artvin, Ardahan, Kars, Manisa, Nevşehir, Kırşehir ve Aksaray. Bu 65 tane ilimizde son dönemlik durumlarına bakılaraktan bu illerde yasak tarihinin uzatılabileceği veya da kısa kalabileceği ama en kötü ihtimalle bu illerimizde 24 Mayıs'a kadar yasağın uzatılacağı, kademeli olaraktan normalleşmeye geçilmeyen yasakların kalkması planlandığı için bundan dolayı 24'üne kadar bu illerde yasak işlemlerinin devam edeceği ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre, özellikle bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce de bu 65 tane ilimiz veya daha fazla ilimizde vakalardaki artış durumlarına göre ya da ne olursa olsun yasaklar uzatılmalı mı? Yoksa yasaklar artık ortadan kalkmalı mı? Koronavirüsten mücadele kapsamında iyi yerlere gelmemiz için yasaklar ülke genelinde herkese uygulanmalı mı? Fabrikadır vesairedir, tam kapanma olacaksa buralar kapanmalı mı? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.